Olay Selçuklu ilçesi Kosova Mahallesi Veysel Karani Caddesi üzerinde yaşandı. İddialara göre gece saatlerinde yerde yaralı bir kadının yattığına ilişkin ihbarı değerlendiren polis ve sağlık ekipleri bir eğlence mekanında çalışan 24 yaşındaki Elif Yakın'ın göğsünden tabancayla vurulduğunu belirledi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan iki çocuk annesi Yakın, bütün müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri 18 yaşındaki şüpheli SK'yı gözaltına aldı. Şüphelinin zaman zaman birlikte yaşadığı iddia edilen Yakın'la önce telefonda tartıştığı, küfürleştiği ve daha sonra olay yerinde buluştuğu öne sürüldü.
Niye öldürdün?
Emniyetteki ifadesinde pişman olduğunu ifade ettiği öğrenilen şüpheli sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi.